Müslümanın Müslüman üzerindeki 5 hakkı vardır. Bunlardan birincisi karşılaşınca selam vermek. Tanıdık tanımadığımız Müslüman olan herkese selam vermek. Esselamu aleyküm ve selamun aleyküm şeklinde selam verilir. Selam almakta ve aleyküm selam. Uzun selam verme esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. Alırken de ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatüh diye alınması gerekir. Kur'an-ı Kerim'de de zaten selam verilmesini tavsiye eden ayet-i kerimede vardır. İkincisi ise davet edince davetine gitmek. Burada tabii ki davetin helal bir davet olması lazım. Mesela bir düğün daveti, davetin İslam'a uygun bir şekilde olması gerekir. O şekilde o davete gitmek gereklidir. Eğer bu şekilde değilse aranır, tebrik edilir. Düğünü yani bereketli olması için dua edilir. Ama öyle haram yerlere, müzik, kadın erkek karma karışık olan ve açık saçıklığın olduğu gibi davetlere, içkili davetlere zaten gidilemez. Nasihat isterse ona yardımcı olmak, dünyevi ve uhrevi işlerde o kişiye yardımcı olmak, ona nasihat etmek, onun dünya ve ahiret işlerini çözmeye yardımcı olmak. Aksırıp yani hapşırırsa ona elhamdülillah derse ona yarhamkallah demek. <clears throat> Aksıran kişi de yarhamkallah diyen kişiye cevap olarak da yehdina ve yehdikumullah. Elhamdülillah demek Allah'a hamd ederim. O da yarhamkallah demek Allah sana rahmet eylesin demek. Yehdina ve yehdikumullah ise Allah sana da bize de size de hidayet nasip eylesin demektir. Elhamdülillah aksıran kişiye yarhamkallah, aksıran kişiye cevap olarak veren kişi olacak. Ve yehdina ve yehdikumullah aksıran kişi kendisine yarhamkallah diyen kişiye bu şekilde cevap vermesi gerekir. Nasıl ki verilen selam vermek sünnettir, selamı almak farz-ı kifayedir. Yani bir topluluğa bir kişi selam vermiş olsa o topluluktan en az bir kişi o selamı almalıdır. Eğer hiçbir kimse almazsa tüm oradaki herkes günahkardır. Eğer bir kişi aksırdığında orada bulunanlardan hiçbiri de o elhamdülillah dedikten sonra hiçbir kimse de o kişiye yarhamkallah demiyorsa o topluluktaki herkes vebal altındadır. Yani yarhamkallah demek de farz-ı kifayedir. Tabii ki bir kadın olursa hani kadına selam verme, yani karşı cinse selam vermek, muhabbet etmek, bunlar doğru olmayan şeylerdir tabii ki. Hastalanırsa ziyaretine, ölürse cenazesine gitmek de Müslümanın Müslüman üzerindeki haklarındandır zaten. Anne ve babası ise zaten onlar daha da ayrı bir haktır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Bir de bu hadis-i şerifin 5 tane değil 6 tane olan rivayeti de vardır. Bunu da videonun son kısmına koydum. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.